Öncelikle borsa bir yatırım tavsiyesi değildir ve bu konuda sertifikalarım yok. Sadece gerçekten bu işin içinde olanlara eğitim amaçlı bu yayını yapıyorum. Ayrıca şu da var. Bir sene hiç dokunmayacağınız, ihtiyacınız dışında olan bir para dışında bir parayla borsaya girmeyin. Yani öyle yüz bin lirayla girseydim şu olurdu falan demeyin. İhtiyacınız fazlası bin lira ayırabiliyorsanız bin lirayla yatırım yapın ve ona bir sene en azından dokunmayacağınızı kendi kendinize taahhüt edin. İkincisi, nasıl hisse alınır? Aa şu konuşuluyor, bu gidiyor, Sasa gidiyor, Hektaş gidiyor, şu uçuyor, bu gidiyor falan diye girmeyin. Bakın ihtiyacınız olmayan parayla girerseniz ne olur? Ki bu borsa odaları vardı Twitter'da ve şunu diyor, ev alacak ve borsa yükseliyor diye bütün ev alacağı parayı borsaya giriyor ve yüzde ellisi bir anda kayboluyor. Evet, iki sene beklese parasını kat ve kat fazlasıyla geri alacak, aldığı hisseler kötü değil ama bekleyecek zamanı yok. Çünkü ödemesi var, anlaşmaları yapılmış ve büyük sıkıntılara sizi sokabilir. Öncelikle bunu bir kenara yazın ve kesinlikle arsa gibi, nasıl bir arsa alıyorsun belki beş sene dokunmuyorsun o arsaya, değil mi? O para orada duruyor ve bu en iyi yatırım e, metodudur. Neden? Yahudiler asla parada durmazlar. Bakın asla. Para getirecek dükkan, hisse senedi, işte mülk, ne varsa onlara devamlı yatırım yaparlar. Çünkü para kendilerinin uydurduğu, bir kağıdın üstüne isim yazarak değer atfettikleri insanlığı dolandırma metodudur. Ki bütün Yahudileri kastetmiyorum. Kabalacı sistemin içinde olan Yahudileri kastediyorum ki bakın bütün dünyaya yayılmış oldukları halde bunların kendi özel bir eğitimleri vardır ki asimile olmamışlar, diğer insanlara karışmamışlar ve her zaman orada zenginliğin yolunu bulmuşlardır. Bütün ülkelerle haberleşirler ve e, dünyada gerçekten neler döndüğünü düz dünya gruplarına girip orada öğrenebilirsiniz. Bunların özel işaretleşmeleri ve dünyada e, önümüzdeki on yıl, otuz yıl, e, önümüzdeki yıl, önümüzdeki aylar neler olacağını konuşulduğu kendi aralarında bir networkleri vardır. O network'e ulaşabilirsiniz. Bu network'ü bildikleri için de son derece doğru yatırımlar yapabilirler. Bu açıdan tavsiye ederim. Peki biz ne yapacağız? Şu, böyle girip kumar gibi bakmayacağız. İkincisi, borsayı niye tavsiye etmem? Şu açıdan şunu yapıyoruz. Diyorsun ki alıyorsun bir kağıdı yirmi liradan elli lira oluyor. Sonra yirmi beş liraya geri düşüyor. Ay keşke satsaydım, alsaydım. Bakın ben teknik analiz biliyorum. Bunu caiz görmüyorum. Neden? Çünkü şunu biliyorum, o elli liradan bir geriye dönüş yapacak. Ben bu kağıtların bir kısmını veririm ve otuz liraya gelince e, geriye koyarım ve daha fazlasını yerine ve kağıtları arttırmış olurum. Ama bu bilmeyenlerin elinden sanki malını parasını alıyormuş gibi oluyordur. O yüzden ben şunu yaparım. Arsa gibi bakarım ve çok küçük ki benim sermayem güçlü değil ve küçük bir rakamlarla beni etkilemeyecek rakamları koyarım. Gerekirse iki sene bir sene bekleyecek şekilde orada beklerim.
Ve e, bunu daha önce yapam- yapamıyordum. E, devamlı işte ilk bundan otuz yıl önce, yirmi yıl önce borsada olduğum dönemler. E şimdi e, bu Borsacı Dede vasıtasıyla da bunun son derece daha karlı, güzel bir yatırım olduğunu gördüm. Ve çünkü borsa çok çok geniş fırsatlar sunar. Ama nedir? Bir sene, iki sene dokunmayacağınız bir paranız varsa. Arsa alırken her gün şu kadar arttı, bu kadar düştü, yüzde on çıktı, işte bir milyar zarardayım, iki milyar kârdayım demiyorsanız demeyin. Şimdi bakın Menderes Tekstil üzerinden bir size örnekleyeceğim. Öz sermayesi bir buçuk trilyon, piyasa defter değeri bir nokta altı. Bakın bu dokuz aylık bilançosu. Ben o zamandan beri bunun size videosunu yapacağım ki artık on iki aylık da geldi. Artık geç kaldı derim ama bu hisseyi bir şekilde çok çok düşük tutuyorlar. O yüzden e, ben kendim için büyük bir fırsat olarak görüyorum. Bakın abi beş yüz seksen dört milyon bir kar açıklamış ve sonuçta fiyat kazanç oranı beş nokta otuz altı. Ve bu fiyat kazanç oranları on beşin altında olan her şeyi biz ucuz görürdük. Şu anda e, bakın on beşin altında, yani on beş fiyat kazanca gelince eğer hızlı şekilde karını arttırmıyorsa artık bu kağıttan çıkacağımızı anlardık. Ama e, şu anda bir bakıyorum Türkiye'deki borsada onun altında bir sürü şirket var fiyat kazanç oranı. Ama dikkat edin şu, mesela bir değerlendirme oldu, bir arsa sattım, bir olay oldu. Bir anda elime her sene yüz milyar yüz milyar satış yaparken bir trilyon para geçti. Fiyat kazanç oranı üçe beşe düştü. Bakın bu önemli değil. Düzenli şekilde satışları ve karını arttırıp fiyat kazanç oranlarını düşük tutan ve önümüzdeki senelerde kar getirilmesi muhtemel olan hisselerden ve şirketlerden bahsediyoruz. Evet ve helal iş yapan şirketlerden bahsediyoruz. Bakın halka açıklık oranı geldik. E, sonra bir bakıyorsunuz net borcunu düşürmeye başlamış dönem varlıklar. Tamam, bunun ben size altta linkini paylaşırım bu Twitter hesabının. Peki bu ne yapıyor? Hisselerinde kısaca bahsedeyim. beş yüz milyar ki on iki aylıkta aynı altta var göreceksiniz. bir trilyon kar açıkladı ve F K'sı şu anda ikinin altında. Bu ne anlama geliyor? Birazdan göreceksiniz. Ama ben şu anda bahsedeceğim olay şu. Bunun beş yüz milyarı tekstilden, iki yüz elli milyarı seracılıktan, gıdadan ve sadece seracılıktan bile diğer şirketlerini kapatsa bile bu parayı eder bu şirket. Artı iki yüz elli milyar da enerjiden. Sadece enerji bölümü bile bu rakamlarda olması gerekiyor. Şu anda sekiz lira. Sadece enerji bölümünü ayırsa borsada sekiz lira değerinde olması gerekiyor. Muhtemel. Çünkü bakın iki ise bunu ne bekleriz? Ben en azından ona F K'sı ona çıkana kadar ki karını bu enflasyonist ortamda arttıracaktır. Bu da yaklaşık ne yapıyor? beş kat. Ve bu arada enflasyonla karını üç aylıkta altı aylıkta arttıracağını düşündüğüm için bu şirketin eğer bir Allah kaza bela yangın vermezse e, ne yapacak? Bu şirketin yedi sekiz kat bana gelir getireceğini düşünüyorum. O yüzden alırım, beklerim.
Tamam. Domates, biber ve çok iyi bu işte kazançlar sağlıyor ve şu anda tekstil işi de şu anda Çin'deki bazı e, ki doların yükselmesi iyi bir şeydir arkadaşlar. En sinir olduğum doların düşük tutulmasıydı ve şu anda dolar daha da yükselecek ve bu açıdan da Avrupa şu anda tekstilini bizden alıyor. Tekstil firmalarımız son derece iyi gidiyor ve bunlar da tırları ki tır bulamıyorlarmış ihracatlarını yetiştirecek. Onu da söyleyelim. Artı bir de şu var. Şu anda borsadaki değeri ne kadar bunun? Onu da göstereceğim size. iki trilyon civarında. Peki karı ne? bir trilyon. Bakın ne oldu? Borsa değerini böldünüz karına, F K'sı iki çıktı. Fiyat kazanç oranı. Ama bunun zaten şu anda bitmiş inşaatı var. Bir de inşaat sektöründe. Hadi şeyi de söylemeyeyim. Araç muayene işinde de varlar da. İnşaat sektöründen gelen bir trilyon parası var. Kardan gelen bir trilyon var. E, bunun zaten şu anda bütün fabrikalarını, gıda işlerini, enerji santrallerini bir çöpe atsanız bile bu şirket size bedavaya gelir. Yani benim cebimde iki trilyon olsa şirketi satın, bütün borsadaki hisseleri satın alırım ve bunlarla e, sadece kasasındaki paralarla borçlar ödendikten sonra bana iki trilyonum geri kalır ve diğerlerini <laughs> tamamen kâra çeviririm. Bakın neye bakacağız? Ne kadar kolaymış değil mi? Kârı artıyor mu? Düzenli olarak kârı artıyor mu arkadaşlar? Stok diyor. Bakın artı yarı mamul falan bir sürü stoklar çıkartmış ortaya. Yani yarı mamul iş yapıyor ki ne yapıyor? Şurada görürseniz mamulleri arttırmış ama asıl önemli olan bakın ham maddesini yüz elli milyardan beş yüz altmış dört milyarlık ham madde almış. Ve bu bir yıl içerisinde bu ham maddelerin bir trilyona çıktığını görebiliriz. Ya içinde sadece bir trilyon ham madde var bu şirketin. Evet böyle. Şimdi ne yaptık? Bakın ne kadar kolay şekilde. Şu anda yedi liralık ki beş buçuk lirayken ben bu videoyu çekmeyi düşünüyordum. Sonra dedim ki bu fırsat kaçtı, on iki aylık açıklandı. iki tavan çekti. dokuz buçuk on liralara kadar yaklaştı. Ama sonra taban olunca ya dedim ki tekrar çekeyim dedim. Sonra tekrar düzeltme yaptı. İki tavan çekti. Sonra tekrar iki taban çektirdiler ki ortada bir haber yokken bu da son derece tuhaf. Yani şu anda bir arsa aldı bunlar sadece. Bakın Bornova'daki arsalarındaki evler yapıldı ve yüzde ellisi bunlara ait, sadece bir trilyon. Yani oradaki arsanın değeri ve bunun gibi diğer arsaları da var. E, yaptıkları sözleşmeler de var bina yapılmaması üzerine. Ki ben bunu kaçırdım diye düşünüyordum. iki liradan on bir buçuk liralara gitmiştik. Tüh kaçırdım derken şirket hisse senedi satacağım açıklaması yapınca yedi liradan girdim. Ama sonra ortalamamda şu anda sekiz buçuk. Yani kafa kafayayım şu anda diyebilirim. Evet, tarım işte bu şekilde bir hissenin neyine bakacakmışız? Piyasa defter değeri. Yani şirketin kasasında ne kadar para var? Ee, öz kaynakları ne kadar değerlenmiş ki bu eninde sonunda değerini bulur. on iki aylığı da şurada e, açıklanabilir. Şimdi şu, şuraya bir geçiş yapalım bakalım.
Açıkçası. E, Kardemir, demir fiyatları biraz düştü ama eninde sonunda emtialar artacaktır. Çünkü millet deli gibi para basıyor. Evet, Petkim yeni yatırımlarını bitirdi. Kütahya Şeker'i zaten anlatmıştım ki içeride acayip bilanço oyunları dönüyor ama eninde sonunda bilançosunun patlayacağını düşünüyorum. Ve bu eğitim amaçlı diyorum. Bakın bunları tek tek girersek Menderes'i görüyorsunuz sekiz liraya kadar bugün düşürmüşler. O yüzden bir fırsat verdiği için bu videoyu yapıyorum. Cemaş, Koza şu altının beş kat on kat değerleneceğini düşünüyorum kendi adıma. O açıdan da Kozağa'yı da bir yatırım olarak düşünüyorum. Ama şu anda devletin elinde ve bunun ucuza özelleştirilmesi için baskılar var. O yüzden de fiyatının bu dönemde çok çıkartılmayacağını ama hem devletimiz hem vatanımız için insanların bu hisseleri alıp bir kenarda tutması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir sürü altın madenleri var. Altın madenlerinin şu haliyle bile bu fiyatlarda olmaması gerekiyor ki altın beş katına çıktığı zaman siz bir Kozağa'nın, bir altın madeninin ne kadar değerleneceğini bir düşünün. Mehmet zaten son derece komedi. Sadece bir tane Bolu'daki tesisi bütün bu toplam değerinin birkaç katı fiyata ulaştırabilir Mepet'i. Halbuki bunun yedi sekiz tane şirketi var. Ama bakın yine altın, gümüş ilgilendiği diye bir kenarda duruyor ki yatırımlarınızı bölün. Ben bu konuda biraz hata yaptım. Nasıl hata yaptım? Şu var, yatırımlarımı ki arkadaşlara elli bin liraya arsalar vardı. Bir tane de kendime alabilirdim. <laughs> Ama e, önce altınla gümüşün artacağını düşündüğüm için konuda şöyle bir hata yaptım. Önce tarihte hep bakıp tarihi olaylara altınla gümüşün sonra emtianın arsaların artacağını düşündüğüm için, yani emtia altınla gümüşün daha erken artacağını düşündüğüm için arsaya geçiş yapmadım. Bir elli bin lira bir şekilde sağdan soldan toplayıp o arsayı alsaydım şu anda bir, bir buçuk milyonluk arsam olacaktı. Tavsiye ettiğim arkadaşlar bu konuda değerlendirdiler. Peki şu anda altınla gümüş son derece ucuz kaldı ama borsada aynı şekilde normalde bir ev üç beş milyon ederken <laughs> bir, bir bina, bir fabrika binası kurmak şu anda nereden baksanız yüz milyon ederken bu şirketler borsada üç beş milyondan ki tabiri caizse <laughs> işlem görüyorlar. Neyse bakın şu anda Menderes'e girelim, bakın ne görüyoruz. Ya o kadar basit ki mantığı. İşte söylediğim şekilde bakın şu anda ki desteğinde şu anda desteğini aşağıya kırarsa biraz daha düşebilir diyor ama hiç umurumda değil. Dediğim gibi benim için ki erken gelirse, bir ay sonra gelirse istediğim fiyatlara, yani yirmi otuz kırk liralara gelirse, iki ay sonra gelirse o zaman değerlendiririm. Yani daha başka uygun bulduğum hisselere geçerim. Ama bu şekilde istediği kadar da düşük kalsın. Elimde fırsat oldukça da arttırırım. Bakın en son sildiği kar bir trilyon. Peki bakın ne kadar basit değil mi? F K'sı bir nokta doksan üçe düşmüş. Ya bu, yani bu piyasa defter değeri. Ve bu karlılığını düzenli arttırıyor mu yoksa ani bir gelişmeden dolayı mı olmuş? Bakın sonra bakın piyasa defter değerine bakın. Şu çok önemli benim için. Piyasa defter değeri iki trilyon.
iki trilyon ne dedik bunun? bir trilyon karı var zaten. Artı <coughs> bir trilyonluk neyi var? Yaptığı evler var. Değer biçilen arsalar var elinde bu şirketin. Başka tekstil firması var. Koskoca tarihi ve bu e, şu anda yok satıyor. Ve içinde bir trilyonluk malzemesi var. Ve e, ki bilançoya da girerseniz devamlı öz kaynaklarını katladığını görürsünüz. Yani mantık bu kadar basit arkadaşlar. Şu F K gerçekten çok önemlidir. Şu anda Sasa'da yirmi beşlerde falan ama yükseldiğinde ellilere çıkmıştı. Ya arkadaş e, riski var. Adam seni iki sene bekletebilir. Evet, şirket karlılığını sürdürüyorsa yatırım yapabilirsin ama ya atlama ya da çok küçük bir e, bir imkanla gir. Büyük şekilde girme. Belki aldın bir yüzde elli kazandın ama sonra eninde sonunda seni bekletecektir. Yani niye riske giresin? Kumar olduğunu bil ama böyle şu var. Benim diyelim komşu evi şu anda diyelim burada evler İstanbul'da en kötü üç milyon lira. E, evi dedi ki bunu ben borsaya açtı ve borsada evin değeri beş yüz bin liraya düştü. Kardeşim ben bir de bunun hissesini çıkarmışlar evin. Diyelim ki ben niye alırım, kenara korum. Eninde sonunda değerini bulacaktır. Yani bu kadar basit bir mantıkla bakmak gerekiyor borsaya. Ve e, şu var, ay kaçtı, ay uçtu falan diye şeylere kapılmamak gerekiyor. Uygun bulduğunuz fiyatlardan, ki şu anda borsa bu konuda fırsatlar sunuyor ki ben normalde Şubat'ta bir ara verecektim. Altın ve gümüşe yönelecektim. Ama bu kadar ucuz hisseler varken de çıkamadım açıkçası. E, seçim belirsizliğinde bulunmayacaktım borsada. Çünkü e, seçim belirsizliğini e, yalan yanlış haberlerle son derece farklı şekilde değerlendirebiliyorlar. Canımızı sıkabiliyorlar. E, olay olarak şirket ucuz mu değil mi, karını nasıl atmış, şu fiyat kazanç. Yani bunu bir bakkaldan bile hesaplayabilirsiniz. Bir bakkalın satışları ne kadar artıyor? Ortak olacaksın da bir bakkal, amcaoğlunun bakkalına ortak olacaksın. Satışları ne kadar artıyor? E adam sana diyor ki gel beş yüz milyon ver ortak ol benim bakkalıma diyor, marketime. E içeride ne kadar mal var? Bir trilyonluk mal var. E artı satışları artıyor. Artı mülkü de o, o bak şey marketin amcaoğluna ait. Mülküne de seni ortak ediyor. Oğlum amcaoğlu ne kadar iyilik yapıyor demez misin? Ya sadece mülkü, demirbaşları bu parayı eden bir şirkette üstüne üstlük içeride bakın bir trilyonun üstünde bir buçuk trilyonluk e, mal olan bir şirkette artı arsalar olan bir şirkette siz ortak olmuş olacaksınız. Yani ben kendi açımdan bakın eğitim olarak bunu tekrar değerlendirin. Yatırım tavsiyesi değildir. E, alın kenara koyun. Torunlarınıza değil e, ki bunun örneği de vardı. Ya diyor çocuğumuz için ne yapalım, bir arsa alalım demişler Kurtköy'den. Ya diyor beş yıl geçmeden diyor biz çocuğumuz büyüyünce yirmi yıl sonra değerlenir dediğimiz arsa diyor bütün <laughs> ailenin hayatını kurtardı dediler. Birine denk gelmiştim. Yani ne zaman ne olacağı belli olmaz ama bir şeyi ucuz alırsanız kazanırsınız ve parada ve asla dolarda euroda beklemeyin. Bunu hiçbir Yahudi yapmaz.
Bunu da tekrar söyleyeyim. Her zaman değerlenecek olan bir şeyin içinde bulundurun paranızı. Ayrıca evinizde de her an harekete geçirebilecek bankaları falan kısa dönemli olaylar olabilir. Eskiler bilir bunu. Sizi doyuracak, yol aldırabilecek en azından bir avuç altınınız, gümüşünüz de bir kenarda fiziki olarak bulunsun. Aman ha, niye? Çünkü bankalar iki ay kapalı kaldı ya da bir şey oldu. Başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. Ki burada Türk devleti daimdir. Evelallah. Yani ben devletimize herhangi bir zeval geleceğine Rabbimden öyle ümit ediyorum. İşaretle de o yönde görüyorum. Rabbim inşallah bizi yanıltmaz bu konuda. İnşallah çok güzel şeyler de göreceğiz. Rabbim ne eylerse hayır eyler. Ben kötümser olarak konuşmuyorum ama tedbir ne diyor? Önce tedbir, sonra tevekkül diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.